Merhaba arkadaşlar. Erzurum ilinde bulunan Atatürk Üniversitesi'nin TR-YÖS ile öğrenci alımı belli oldu. Şimdi bununla ilgili bilgiler vermeye çalışalım. Öncelikle yerine bakalım. Evet. Doğu Karadeniz'in altında Doğu Anadolu bölgesinde bulunan bir ilimiz, kırmızı renkle göstermiş olduğumuz yerde bulunmakta lokasyonu. Şimdi açıklanan bir öğrenci alım kılavuzu var. Bu kılavuzda öğrenim ücretleri ve kontenjanlar yok. Tahmin ediyorum daha sonra açıklanacak. Yine açıklanırsa bunları görürsek, bulursak sizlere açıklama kısmına arkadaşlar koyarız. Zaten genelde üniversitelerin TR-YÖS'te nasıl öğrenci alacağı, kaç puan alacağını ön plana çıkarmak istiyoruz bu eğitimlerde, bu videolarda. Yine her zaman olduğu gibi, diğer üniversitede olduğu gibi bakın online şurada bir başvuru linki var. Bu başvuruyu tıklayarak bu üniversiteye online başvuru yapabiliyorsunuz. Evet, takvime baktığımız zaman yerleştirme takvimi bakın 1 Temmuz ile 10 Temmuz arası başvuru istiyor. Yani iyi bir süre. Bazı üniversiteler 3-4 gün, bazı üniversiteler 5 gün veriyor. Burada süremiz oldukça yeterli. Ve bu da açıklama yapmış. Zaten bu YÖK'ün açıklaması zaten bunu gerektiriyor. TR-YÖS sınav sonuçları 2 yıl geçerli. Yani demek istiyor ki 2023 TR-YÖS 1 yani Ocak sınavı, 2023 TR-YÖS 2 yani Kasım sınavı diye geçer aramızda veya 2024 yani yeni yapılan TR-YÖS 1 yani Mayıs sınavı sonuçlarıyla öğrenci alımı yapmakta. Ve güzel taraf şöyle, 2 gün sonra hemen yerleştirme sonuçlarını, yani nereye kazandınız, nereye kazanmadınız onu burada görebiliyorsunuz. Daha sonraki tarihlerde de kesin kayıt ve ücret yatırma tarihleri var. Evet, oraya böyle bakmak lazım. Eğer asıl yerleştirme sonucunda boş yer kalırsa birinci ek yerleştirme yapılacağını burada belirtmiş ve 1 Ağustos 9 Ağustos tarihleri arasında başvuru alacak. Ve yine bakın birinci ek yerleştirmeye sadece TR-YÖS puanlarıyla, yani şunu diyebilirsiniz, hiçbir başka bir sınav sonucunu SAT gibi, abitur gibi veya bir diploma notuyla şu an ilk başta başvuru almıyor, tercih ettirmiyor. Birinci ek yerleştirme yapacak. Daha sonra bakın yine boş yer kalırsa ikinci ek yerleştirmede bakın arkadaşlar, bu yine TR-YÖS sınavlarının yanı sıra üniversitenin tarafından kabul edilen uluslararası sınav sonuçları ve diploma puanı ile öğrenci alımını düşünüyor. Bakın o da 4 Eylül 11 Eylül arasında. Tabi burada bakın yıldız koymuş. Yıldız şunu gösteriyor. Tabi bu ikinci ek yerleştirmede bir asil yerleştirme var. Boş yer kalırsa birinci ek yerleştirme. Yine boş yer kalırsa ikinci ek yerleştirme yapacak ya. Evet, burada bakın tıp fakültesi, diş hekimliği, eczacılık ve hukuk fakültesine buraya başvuramıyor arkadaşlar.
Bunu şey yapalım, düşünelim. Tabii burada bu şimdi bu yıldızı koymuş ama bu yıldız tahmin ediyorum bu uluslararası sınav sonucu ve diploma puanıyla herhalde diye tahmin ediyorum. Çünkü yıldız hepsini mi kapsıyor onu tam anlayamadım. TR-YÖS sınav sonuçlarında mı kapsıyor ama tahmin ediyorum, kendi kişisel görüşüm, üniversite sormak lazım. Uluslararası sınav sonuçları ve diploma puanıyla başvurularda bu fakültelere başvuramayacaksınız gibi anladım ben. Yıldız o anlama geliyor diye düşünüyorum. Evet, yine burada şöyle bakarsak hangi puanları kabul ediyor? Burada birçok diploma puanı ve sınav puanı var. Bunlara bakarsınız. Tabi bu dediğim gibi artık birinci asıl yerleştirme, ek yerleştirme, tekrar ikinci ek yerleştirmede bunlar devreye girecek. Ve herkesin beklediği, evet, TR-YÖS'te minimum puan kaç? Evet. TR-YÖS'ün zaten minimum puanı 100 puandı. Maksimum puan 500 puandı. Demek istiyor ki üniversitemiz, siz TR-YÖS sınavına girdiyseniz eğer bizim üniversitemize başvurabilirsiniz diyor. Evet, minimum puan çünkü zaten 100. Yani siz TR-YÖS sınavına girdiniz. 2 doğru, 5 doğru neyse kaç doğru yaparsanız yapın. Siz zaten minimum 100 puan alıyorsunuz. Hani onun bir puanlama hesabı var. Ona göre oradan öyle çıkıyor. O yüzden yani bu üniversiteye TR-YÖS sınavına girdiyseniz başvuru yapabiliyorsunuz. Tabii ki şunu unutmayalım. Şurada bir belirteyim isterseniz şunu. Evet, yine aynı kılavuzda bakın örgün öğretim programı için 5 tercih hakkı veriyor. Daha önce dediğimiz gibi bazı üniversiteler 3, bazı üniversiteler 5, bazı üniversiteler 8, bazı üniversiteler 10 tercih yapıyor. Şu an ondan fazla tercih yaptıran üniversite şu ana kadar çıkmadı. Bu üniversitemiz 5 tane örgün öğretim, yani yüz yüze öğretim eğitim programları için, yani bölümler için. Bir de burada tabii ki İstanbul Üniversitesi'nin, Eskişehir'deki Anadolu Üniversitesi'nin, bir de bu üniversitemizin açık ve uzaktan öğretim fakültesi var. Yani burada da bunlara eğer düşünüyorsanız bakın buradaki bölümler için burada yine birçok farklı bölümler var. 10 tane tercih hakkı sunuyor size. Toplam 15 tercih yapabiliyorsunuz. Ama bu 10 tanesi açık ve uzaktan öğretim. Evet, biz şu an genelde örgün yüz yüze eğitim baz aldığımız için onu düşünüyoruz. 5 tercih yaptırıyor. Bunu unutmayalım. Bakın burada zaten diyor arkadaşlar. Bunu söylemiş. Bakın birinci ek yerleştirmede kişiler başvurdu, boş yerler kaldı. Bakın ne diyor? Bu birinci ek yerleştirme, yani asıl yerleşme yapıldı. Siz buraya başvuru yaptınız. Bu dönemde asıl yerleşme döneminde tercihte bulunmuş ancak herhangi bir programa yerleşememiş olan adaylar ile hiç daha başvuru yapmamış, yani TR-YÖS puanı var. İlk başvuruyu kaçırdınız. Yine bu birinci ek yerleştirmeye başvuru yapabiliyorsunuz. Bu çok önemli. Bazı üniversitelerde bu tam tersi oluyor. Yani siz bir kere başvuru yapıyorsunuz. Artık buna sonra o başvurun yapanlar ikinci veya üçüncü ek yerleşme varsa onlara başvuru yapabiliyor. Her üniversitenin farklı farklı uygulaması var. Bu ayrıntılara lütfen dikkat edelim, kaçırmayalım.
Bunlara eğer yine bir soru olursa açıklama kısmından sizlere cevap vermeye çalışıyoruz mümkün mertebe. Evet, tekrar söyleyelim. Birinci asil yerleşme yaptık burada, başvuru yaptık, bir yere yerleşemedik. Evet, bu adaylar da başvurabiliyor. Sıfırdan bakın ilk defa başvuru yapmak da söz konusu olabiliyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Belki bir avantaj olarak bunu görebilirsiniz. Tabii burada şunu unutmayalım. Siz diyelim ki asil yerleşmeye bir yere yerleştiniz. Ama bölümü sonra 5 tercih, 3 tercih yaptınız. Hepsini yapmak şart değil. 3 tercih yaptınız. İkinci tercih yerleştiniz. Ama ben işte vazgeçtim ya. Bir bak şurada bir boş yer kalmış. Oraya başvuruyorum dersek eğer <laughs> onu büyük ihtimalle yaptırmaz diye düşünüyorum. Burada sanki ilk defa bakın şunlar, şu puanlar aslında bana göre ilk defa hiç daha önce başvuru yapmamış, bir yere yerleşmemiş olan adaylar için arkadaşlar unutmayalım. Benim kişisel görüşüm bu yönde. Eğer bir yere yerleştiyseniz eğer bir daha hiçbir üniversite öyle görüyorum. Bütün üniversiteler öyle yapıyor genelde. Bir daha hiç ondan vazgeçip de tekrar başka bir ikinci yerleştirmede veya üçüncü ek yerleştirmede başvuru yapma hakkı vermiyor genelde. Bu aklımızda olsun. Evet, şunu tekrar döneyim. Bakın minimum puan 100 puandı. Yani herhangi bir puan alırsanız eğer bu üniversiteye başvuru yapabiliyorsunuz. Lütfen bunu unutmayalım. Yine son olarak bizim her zaman yaptığımız gibi, bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Unuttuk pardon onu. Bakın. Eğer hani dedik ya bir asil yerleştirme yaptı, birinci ek yerleştirme yaptı, ikinci ek yerleştirmede evet hani kabul edilen o az önce açıklamış olduğum uluslararası sınav sonuçları ve diploma puanları vardı. Bunlarla evet başvuru alıyor ama başvuru alırken bile onları yine 0,9 ile çarpıyor. Yani burada TR-YÖS sınavının biraz daha önceliyor veya önemini ön plana çıkarıyor diyebiliriz arkadaşlar. Zaten bu boş yer kalırsa, boş yer kalırsa diye düşünmek lazım bunu. Herkesin, her üniversitenin kendi iş kararı olarak görmek istiyorum ben bunu. Evet, yine her zaman yaptığımız gibi bitiriş aşamasında başvuru tarihini hatırlatalım. 1 Temmuz ile 10 Temmuz arası. Eğer bu üniversiteyi düşünüyorsanız bu tarihleri kaçırmayın. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.